Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli gönül dostları, bugün yirmi üçüncü cüzün konu özetini yapacağız inşallah. Yasin suresinin son bölümü, Saffat ve Sad surelerin tamamı, Zümer suresinin de ilk bölümü bulunmaktadır. Bu cüzdeki temel konular şunlardır. Yaratılış ve öldükten sonra tekrar dirilmek, her şeyin Allah'a itaat ettiği vurgusu, her zümre yaptıklarından muhakkak ama muhakkak hesaba çekileceği, sorumlu olduğu vurgulanır. Surede kıyamet günü insanların yaptıkları amelleri görünce pişmanlık duyacakları anlatılır. Allahu Teala'nın varlığın delilleri zikredilir. Daha sonra ölü toprağın hayat bulması ve oradan türlü türlü meyvelerin çıkması anlatılır. Gecenin gündüze girmesi, gündüzün geceye girmesi, güneş ve ayın hareketleri anlatılır ve Nuh'un gemisinden yeni bir hayatın doğması anlatılır. Tüm bunlar Allah'ın varlığına, Allah'ın her şeye güç yetireceği ve dilediği her şeyin mutlaka gerçekleşeceği vurgusu yapılır. Ve sonra ahiret ve diriliş, öldükten sonra tekrar dirilişi anlatılır. Bu Kur'an'ın ne bir şiir ve ne de insanların cenazelerde okuyup dinleyip hüzünlendiği veya sadece zevk alacakları bir kitap olmadığı, bilakis diriler için gönderildiği, bugüne ve geleceğe ait büyük uyarılar taşıyan önemli mesaj olduğu açıklanarak sure biter. Saffat suresiyle devam eder. Saffat, sıraya geçmiş melekler demektir. Bununla Allah'ın emrini yerine getirmek için hazırda bekleyen melekler kastedilmiştir. Mekke'de nazil olmuş, ana konusu peygamberlerin faziletli kimseler olduğu ve tevhiddir. Sure meleklerin gücüyle başlamaktadır. Rabbinin emrini yerine getirmek için melekler sıralar halinde beklerler buyrulur ve siz mi güçlüsünüz yoksa onlar mı güçlü? Onlar Allah'a itaat ediyorlar. Ya siz sorusu sorulmakta, inkar edenlerin kaybettikleri ve muhakkak kaybedecekleri, iman edenlerin kazandıkları ve kazanacakları vurgulanır. Kıyamet koptuktan sonra ah vah etmenin hiçbir faydası olmayacak buyrulur.
Ve zalimler için destekçileriyle birlikte hesaba çekilecekleri anlatılır. Cennette türlü türlü nimetlerin olduğu müjdesi verilir. Orada boş söz ve sarhoş olmak yoktur buyrulur. Cehennemin yiyeceğinin bitkisi ise yiyecek bitkisinin zakkum olduğu, onun üzerine su olarak da kaynar su verilecek olduğu vurgulanır. Sonra Allah'ın gücü anlatılır. Peygamberlerle mücadeleleri, kavimleriyle olan ilişkileri, onlarla mücadeleleri anlatılıp, müşriklerin meleklerle ilgili yanlış inançları anlatılarak sure bu şekilde tamamlanır. Ve Sad suresiyle devam eder. Sad suresi Mekke'de nazil olmuştur. Bu surede önceki ümmetlerin hatalarını tekrar etmeyin vurgusu yapılır. İnananlar galip gelecekler mesajı verilir. Surede Kur'an'ın doğruları hatırlatan bir kitap olduğu bildirilir. Mekkeli müşriklerin vahiy karşısındaki hallerinin şaşkınlık ve parçalanmışlık olduğu açıklanır. Önceki kavimlerin de aynı hataya düştükleri ve helak oldukları haberi verilir. Bizim kullarımız daha güçlüdür ve onlar galip geleceklerdir. Yukarıda, yakında bunları bileceksiniz uyarısı ile sure tamamlanır. Daha sonra Zümer suresiyle devam eder. Zümer suresi Mekke'de nazil olmuş, ana konusu tevhiddir. yetmiş bir ve yetmiş üçüncü ayetlerde geçen zümreler, gruplar anlamına gelen zümreden alır adını. Bu surede farklılıklara dikkat çekilmiştir. Surenin başında Kur'an'ın Allah'tan gelen bir kitap olduğu vurgusu yapılır. Allah da gökleri ve yeri yaratanın tek ilah olduğu, Rab olduğu gerçeği vurgulanır. İyi ve kötü kulların vasıfları bir bir anlatılır. Bilenlerle bilmeyenlerin bir olmadığı vurgulanır. Allah'ın halis kulları her sözü dinler ama en güzeline uyarlar buyrulur. Allah kimin gönlünü İslam'a açarsa o kişi Rabbinden bir nur üzeredir buyrulur. Herkesin öleceği ve Rabbinin huzurunda herkesin hesaplaşacağı buyrularak cüz bu şekilde biter. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım kıymetli dostlar. Allah'a emanet olun.